Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşayan ve yıllık izinlerini geçirmek üzere anavatana gelen memleket hasreti her zaman içimizde diyen gurbetçilerin sınır kapılarından geçişleri devam etti. Gurbetçiler yurda girişte Türk bayrağını görünce duygulanıyor. Heyecan ve sevinçle memleketlerinin yolunu tutan gurbetçiler baba ocağında sevdikleriyle hasret gideriyor.
Almanya'nın Dortmund şehrinden geliyoruz. E, Trabzon'a yolculuk. İzmit'te bir kısa e, stop yapacağız. Ondan sonra Trabzon. Her zaman e, ayak bastığımız an e, ya farklı bir duygu, hani insan anlatamaz. Hani seviyoruz memleketimizi sonuçta. Yani çocuklar da aynen. Hani can atıyorlar her sene gelelim diye. Hasret. Yani şimdiye kadar her sene aşağı yukarı kırk yedi senedir Almanya'dayım. Her sene neredeyse geldim sayılır.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Almanya'dan geliyorum, Hannover kentinden. E, memleket Denizli'ye gideceğim. Nasipse e, sağa sola arkadaşlara ziyaret edeceğiz, ailelere. E, yolculuğumuz güzel geçti. E, gayet rahat gelebildik yani. Memleket hasreti her, da, her daim e, içimizde e, sürüyor. İlk bayrağı ilk gördüğümüz zaman e, tamamen yani anlatılmaz bir duygu yani. İyi ki ne e, bir vatanımız var, bir bayrağımız var. Allah her daim etsin. Hiçbir zaman eksik etmesin başımızdan.